Selam dostlar. Bugün yine yepyeni eski tarihi bir bölgeye geldim arkadaşlar. Burada eskide insanlar yaşamış. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir ortam. Bakalım arkadaşlar, birlikte gezelim. Buralarda neler var neler yok birlikte bakalım. Çok değişik bir yer. Bakın her tarafta insan oymaları var. Eskide insanların yaşadığı belli. Bakın hemen şu güzelim taşın üstteki ovali görüyorsunuz. Çok değişik bir yer. Eski evlerin temeli var. Bakın hemen içine girelim. Buraları sizlere göstermeye çalışayım. Çok güzel bir yer. Bakın etrafını da kapatmışlar. Biraz da ilerleyelim bakalım. Burada neler görebiliriz. Tabi buralarda da ufak tefek kazmalar yapmışlar. Bakın hemen şurada. Ve çok eski temeller. Bakın. O kadar güzel bir yer ki sanki şu anda tarihi temeller içine yürüyoruz. Burada bir tane kayamız var. Çok güzel, değişik. Burada da büyük bir oda var. Gezelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Bak hemen şu ileride de bir odamız daha var. O kadar güzel bir yer ki arkadaşlar, anlatamam. Bakalım buralar içinde neler görebiliriz. Hemen buradan bir giriş var ama şurada yerde bakın küp parçaları var. Şuradan bir giriş yapalım bakalım. Ve başka bir alana çıkıyor burası. Gerçekten de çok büyük, geniş bir yer. Hemen şuraya da göstereyim.
İçinde çok değişik kaya türleri var. İşlenmiş kayalar var. Bakın hemen bu kayalar içinde üst üste konulmuş çok değişik işlenmiş kaya türleri var. Şuraya girebilirsek. Bakın ellerin işlendiği belli. Süper bir yer. Ama buranın da tabii bir köşesini kazımışlar bakın. Ne de olsa böyle yerleri pek rahat vermiyorlar arkadaşlar. İlle de insanlar böyle yerlere bir zarar veriyorlar. Ne yazık ki. Bakın çok değişik bir kaya. Bunu da oymuşlar. Yanında küçük bir oyması var. Artık bunu ne olarak kullandılar eski insanlar. Bakın şöyle bir göstermeye çalışayım. Ve tarihi sokaklarda gezmeye devam ediyoruz bakalım. Hemen karşımda bir kare taş var. Üstünde bir şeyler var mı bakalım. Burada bir kayamız var arkadaşlar. Çok değişik bir işaret var üstünde. Hemen murç izlerini görüyorsunuz. Burası eskide bir köy merkezi miydi artık? Veyahut da o, o zamanki döneme göre bir şehir merkezi miydi bilmiyorum ama çok eski bir yer. Temeller hala duruyor. Şu karşıda da bir temel. Hemen şunu da göstereyim. Bakın. O kadar güzel ki. Buralara fazla girmeyelim diyorum ama bakalım burada neler varmış. Burada bir kuyu var. Burayı kazımışlar arkadaşlar. Bakın. Çokça derin bir kuyu. Artık bunu ne diye kazıdılar bilemiyorum ama Bu tarihi köyün ortasında büyük bir çukur. Tabi buraya dikkat etmek lazım. Bakın burada da küp parçaları var etrafında. Yeşillikler içinde görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel yerleri ille de bir elden geçiriyorlar. Ama yazık ediyorlar tabii ki. Böyle tarihi yerleri koruma altına almak lazım. Bakın hemen yanında bir kayamız daha var. Bu da çok güzel işlemeler var üstünde. Şöyle göstereyim. Üstünde değişik oymalar var. Artık ne kadar görüyorsunuz bilemiyorum. Bunlara insan elleri değmiş arkadaşlar. Evet. Burası da büyük bir alan. Bu tehlikeli yerden geçelim hemen. Bakın çok aşağılara kadar bayağı kazmışlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Daha önümüze neler çıkacak birlikte geziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz yer eski bir köy arkadaşlar. Eski insanların yaşadığı süper bir yer. Her tarafın tabi ayrıntısıyla gezmek lazım. Ama ne yazık ki o kadar vaktimiz yok. Görebildiğim kadarını sizin de görmenizi istiyorum. Ve buraları hemen buradan ne kadar çektiysem çekip burada terk etmek istiyorum burayı. Evet, hemen çıkalım bakalım. Çok güzel bir yer. Bakın hemen temeller üstündeki işaretleri görüyorsunuz. O kadar bariz gözüküyor ki. Burada büyük bir ortam var. Büyük bir yer var. Artık burayı ne olarak kullandılar bilemiyorum. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şöyle ortasında büyük bir ağaç var. Ve çok değişik bir yer. Artık burayı mezar olarak mı kullandılar? Hatta büyük bir alan artık burası. O zamanki insanlar kafalarına göre kullanmışlardır burayı.
Evet arkadaşlar, bu tarihi köyümüzde çektik ve yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma destek olursanız, taş videoya destek olursanız bu gibi tarihi güzel yerler çekile, çekip e, birlikte paylaşırız, gezeriz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.